Kadar yaptırdım. Bir kere her şeyden önce e, gerçekten şeye bakmak lazım. Hangi hangisi yapılacak, hangi teknik yapılacak. Ona göre bir size özel tedavi planı oluşturuluyor zaten. Ona göre bir ücret bilgisi veriliyor. Klasik bu şekilde ilerlemiyor.
Yani dediğimiz gibi tabii şimdi hastada sıfır yirmi beş kalmış.
Heh.
Hasta geliyor diyor ki ben doktora gittim, sıfır yirmi beş bir ölçüm var, beni ameliyat yapar mısınız? Burada o sıfır yirmi beş değil. Hasta ne görüyor o önemli.
Evet.
Hastada sıfır yirmi beş, sıfır elli, sıfır yetmiş beş olabilir ama hasta tam görüyordur.
İşte rakam.
Yani orada ya da diyelim ki kırk üç yaşında bir hasta bir gözü sıfır elli miyop ilerledi diyelim. dört numara miyop yapmışız on beş yıl önce.
Hı hı.
O sıfır elli miyop artık orada bir avantaj. Niye? Çünkü o onun evet yani presbiyopi, yani yakını görmesine yardımcı olacak.
Hipermetrop gelecek sonra da. <laughs> Evet.
Bunları anlatıp doğru yolu bulmak.
Evet.
Açıkçası hani biz bu kadar çok volümlü bir hastane merkez olan yirmi altıya yakın merkezimiz var. Hani şimdi İzmir'de yeni bir merkez açtık. Buna rağmen yani yıllık ikinci kez ameliyat sayımız çok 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 az.
Okey, tamam. Ben biraz da ilk ameliyat için de sormak istedim aslında. O da yine tekniğe bağlı, kişiye bağlı, sürece bağlı, ilk kez yaptıracak birisi için de.
Evet.
Yani buradan hani internetten fiyat bilgisi, aramalar, işte bunu kaça yaparsın gibi böyle değil bence. Bu doğru doktoru bulmak, doğru tekniği bulmakla ilgili bir şey. Fiyat ikinci, üçüncü, dördüncü planda olmalı diye düşünüyorum. Zaten hemen alabildiğiniz bir bilgi ama önce muayene olması gerek. Değil mi? Ne olacağını öğrenmem lazım önce.
Kesinlikle.
Okey. Tekrar ameliyat olabilir miyim sorusunu siz zaten söylediniz. Bir de en büyük fobi. Bunu kesin çok siz de duyuyorsunuzdur. İleride körlük oluyormuş diye böyle <laughs> korkunç senaryo.
İleride kesinlikle körlük. Yani bu kadar, bu zamana kadar yani lazerin e, tarihçesi, bizim hastanemizin bile yirmi beş yıllık tarihçesi var. Lazerin tarihçesi otuz otuz beş yıllara dayanıyor. Dünyada körlük görülen bir vaka yok.
Buyurun. <laughs>
Yani e, şu anda eskiden flap oluştururken biz mekanik yöntemlerle, bıçaklarla flap oluşturuyorduk. Şimdi lazerle oluşturuyoruz.
Evet, ben
Relax Smile çıktı, artık flap bile oluşturmuyoruz. Yani o komplikasyon oranları son derece minimize edildi. Teknoloji inanılmaz ilerledi.
kesin.
Hani körlük görülen bir vaka duymadım açıkçası.
<laughs> Çok